Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kez denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz muhteşem bir tarif hazırladım. Dışarıda yediğiniz pideyi, lahmacunu aratmayacak lezzette harika bir şey oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta içini hazırlamakla içe başlıyoruz. İçi için 2 adet sivri biberine ihtiyacımız var. 2 adet kapya biber kullanıyorum. 3 adet domates kullanıyoruz. 1 adet de irice kuru soğana ihtiyacımız var. Kısaca iç harcını nasıl hazırlıyorum onu göstermek istiyorum sizlere. Soğanı tek başına robottan çekiyoruz. Bu şekilde 4-5 parçaya ayırıyorum ve robottan çekiyorum. Kesinlikle iç için çekmiş olduğumuz malzemeleri sulandırmamaya özen gösterin. Bu şekilde soğanı iri bir şekilde bırakmaya özen gösterin. Soğanı tek başına çekmeniz gerekiyor. Sivri biberi, kırmızı biberi bu şekilde parçalayıp robotun içerisine alıyorum. Yine aynı şekilde sulandırmadan biberleri de çekiyorum. Domatesleri de robottan çekiyoruz. Şimdi etini hazırlamaya geçelim. Ben 200 gram kadar kuzu kuşbaşı kullandım. Dilerseniz dana kıyma da kullanabilirsiniz. Sırt kaburgadan çekilmiş dana kıyma da çok yakışıyor içerisine. Kuşbaşılı yaptığımda kuzu kuşbaşı kullanıyorum. Kuşbaşını birazcık dondurduktan sonra bu şekilde minik minik kıymaya özen gösterin. İçerisinde pişer mi diye kesinlikle düşünmeyin. Muhteşem bir şekilde pişiyor. İnanılmaz lezzetli bir iç harç oluyor bu şekilde. Verdiğim ölçülerde 200 gram kıyma ya da 200 gram kuşbaşı yeterli oluyor. Yalnız kuşbaşılarını bu şekilde doğramaya özen gösterin. Ben biraz daha inceltiyorum. Bütün iç harcı kabımın içerisine toparlıyorum. Olmazsa olmaz baharatlarına geçelim. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 1,5 tatlı kaşığı kekik ilave ediyoruz. Kekik mutlaka ve mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Kırmızı toz biber ilavesi yapıyorum. Damak tadınıza göre acı pul biber ilave edebilirsiniz isterseniz. İç harcını önceden hazırlayıp dolaba kaldırabilirsiniz. Yapımı oldukça basit ve kolay, inanılmaz lezzetli bir lezzet. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bursa'nın cantığı olarak geçiyor bu. Herkesin denemesini yapmasını istediğim bir lezzet. Şimdi hamurunu yoğurmaya geçelim. 1 yemek kaşığı kadar toz şeker bırakıyorum içerisine. Dolu dolu 2 tatlı kaşığı kuru maya kullanıyoruz.
Bir kez yaptıktan sonra sürekli evde yapmak isteyeceğiniz harika bir şey oluyor. 200 milim bardak ölçüsüyle 2 su bardağı ılık su ilavesi yapıyorum. Çatal yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Maya ve şekeri içerisinde eritiyoruz. Ardından kontrollü bir şekilde un ilavesi yapıyorum. Biraz un ilave ettikten sonra bir tepeleme tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum üzerine. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında un ilavesi yapıyoruz. Ortalama 4,5-5 su bardağı kadar un alıyor içerisine. Yumuşak bir hamur yoğurmaya özen gösterin. Kıvamı hamurumuzun tam olarak bu şekilde oluyor. Üzerini kapatıyorum ve hamurumu mayalandırmaya bırakıyorum. Tam bir pide hamuru bu. Hamurum yeteri kadar kabardıktan sonra kabımın içerisinde gazını alıyorum, yoğuruyorum tekrardan. Ve tezgahın üzerine alıyorum. Bursa'nın meşhur cantığı, memleketimize özgü bir lezzet. Herkes yapsın istiyorum. Tariflerimin arasında var. Önceden çekmiş olduğum bir video var. Kıymalı çekmiştim onu. Bunu da kuşbaşılı çekmek istedim. Kuşbaşılı kaşarlı çekmek istedim. Umarım sizlere faydalı olur. Bir kez denedikten sonra evde sürekli yapmak isteyeceğiniz inanılmaz güzel bir lezzet. Hamurumu tezgahın üzerinde güzel bir şekilde yoğuruyorum. Gazını alıyorum. İrice bir beze haline getiriyorum. Hazırlamış olduğum bezeyi de 8 eşit parçaya ayırıyorum. Hamuru biraz daha fazla yoğurabilirsiniz isterseniz. İç harcımız gayet yeterli oluyor. Toplamda 10 tane de çıkartabilirsiniz vermiş olduğum ölçülerden, iç harçtan. Hamur parçalarını bu şekilde pürüzsüz bezeler haline getiriyoruz. 8 bezenin 8'inde de aynı işlemi yapıyoruz. YouTube'da çok fazla cantık videosu var fakat onlar Bursa'nın özgün cantığını yansıtmıyor maalesef. Genelde pizza hamuru gibi yoğrulmuş. İç harcı da o şekilde olmuyor. Bezelerimin üzerine örtüyorum. 10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. 10 dakika dinlendikten sonra kolay bir şekilde hemen şeklini verebiliriz. Orijinal cantığın şeklini bu şekilde veriyoruz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Elimle hafiften bastıraraktan açıyoruz. Daha sonrasında elime alıyorum. Sürekli yuvarlayaraktan kendi ağırlığı ile birlikte şeklini alıyor. Ortası inceliyor. Kenarları hafif bir şekilde kalın kalıyor. Bir tanesini size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi şeklini kolay bir şekilde veriyoruz. Cantın şekli bu şekilde verilir. Genelde bardakla, tabakla vesaire şeylerle verilmiş. Orijinal şekli budur. 2 tepsi çıkıyor bu ölçülerle. 8 adet cantık hamuru çıkıyor. Hazırlamış olduğum iç harcı tekrardan güzel bir şekilde harmanlıyorum. Bu şekilde üzerlerine pay ediyorum. Elimle bastırdıkça hamur bezeleri biraz daha açılıyor. İç harcımızı bu şekilde her tarafına yaydırıyoruz. Pişirmesi çok önemli. Önceden ısıtılmış 250 derecelik fırında üst ızgarada pişiriyoruz mutlaka. Fırının en yüksek ayarında ve üst ızgarada pişirmeye özen gösterin. Alt üst açık ayarda olması gerekiyor. Ortalama 10-12 dakika içerisinde pişiyor. Gözünüz üzerinde olsun. Eğer ki kaşarlı yapmak istiyorsanız bir 7-8 dakika sonrasında fırından çıkartıp kaşarını vermeniz gerekiyor. 7-8 dakika sonrasında ben çıkartıyorum. Kaşarlı yapacaklarımın üzerine kaşar pay ediyorum bu şekilde. Sadece bu şekilde de bırakabilirsiniz ama kuşbaşılı kaşarlı çok çok daha güzel oluyor. Bir kısmını da bırakıyorum. Bir iki tanesini de sade yapıyorum. Genelde çocuklar kuşbaşılı kaşarlı ya da kıymalı kaşarlı olarak seviyorlar. Tekrardan fırına veriyorum. Kaşarları kızarana, kenarları güzel bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Piştikten sonraki halleri bu şekilde. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle Bursalı hemşerilerimden inanılmaz lezzetli ve güzel bir lezzet. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilimlenmiş halinde göstermek istiyorum sizlere. Üçgen bir şekilde dilimliyoruz ve servis ediyoruz. Umarım videom sizler için faydalı olur. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yap da yiyelim dediğiniz arkadaşlarınıza videomu atabilirsiniz. Hoşça kalın.